Merhabalar. Şimdi bu kanalımda Next Generation Science standartlara uygun uygulama yapan web sitelerini tanıttım. Toplu halde dört tane. Bundan sonra iki tane de siteyi ayrı ayrı tanıtacağım dedim. Bunun bir tanesi simülasyon ağırlıklıydı. Bir tanesi de deney ağırlıklı. O deney ağırlıklı olan Exploratorium, yani şu. Bu web sitesini tanıtmak istiyorum. Bu da yine Next Generation Science standartlara uygun olarak yapıyor. Diğerleri gibi değil, yani e, ne diyelim, müfredata uygun değil de sırf e, deney üzerine gidiyor. Deney üzerine gidiyor deyince biraz açmamda yarar var. Yani öğrencinin basit malzemelerle yapacağı deneyleri söylüyor. O malzemelerin listesini veriyor. Öğretmenler için de veriyor. Öğretmenler için guide da koyuyor. Şimdi bir tanesini inceleme yapalım. Şimdi buradan şu Education'a giriyoruz. Education altında Tools and Teaching Learning diyor ya. Tools for Teaching and Learning'e tıklıyorum. Tamam, buraya geldim. Şimdi burada Learning Box'ta birçok şeyler var ama bunun içerisinden Science Snacks seçiyorum. Burada işte deneyler arazisi var. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Subject bazlı da seçebiliyorsunuz. Böyle alfabetik sırayla da seçebiliyorsunuz. Buradan yakalamak biraz zor tabii. Ama by subject yaparsak o daha ilginç olabilir. Şimdi mesela buradan genetiği seçtim. Şimdi genetikle ilgili burada bütün deneyler var bakın. Demek ki genetikle ilgili kaç? iki, dört tane varmış. Breakfast proteinlere giriyorum. Şimdi bu bir deneyden, deneyden bahsedecek. Şimdi bakın burada hangi yaşa hitap ettiğini, hangi sınıfa hitap ettiğini yazıyor. Hangi e, disiplinleri core ideas olduğu da bakabilirsin. Böyle life science'a girer değil mi bu mesela? D N A, protein, transcription, translation, keywords'leri de yazmış. Şimdi bakın Next Generation Science standartlar burada geldi. Ee, bu Engineering Practices, Cross-Cutting Concepts. Gördünüz mü? Life Science bir, üç, dört, Physical Science bire ilişkin şeyler, Physical Science bir Core ideasına ilişkin bir şey öğretmek istiyorsanız ve de bunu altıncı veya sekizinci sınıflara yapmak istiyorsanız işte size uygun bir yer. Bunun mesela cross-cutting e, konseptleri nelermiş? Paternler var, cause effect var, structure and function var. Yani sizin daha önce bildiğiniz terminolojileri burada görebiliyorsunuz. Peki bu da ne için deney dedik, nasıl yapılacakmış? İşte burada bakın, Tools and Materials diyor ya. Nelerle deneyi yapılacağını buraya koymuş. Burada da listesini vermiş. Nasıl ensembleneceğini söylüyor. To do and notice. Yap, dikkat et. What's going on. Going further. Buna benzer deneylerin de listesini vermiş. İşte bu kadar basit yani. Dolayısıyla bu sizin şey olarak pek onu bulamadım mesela. Diyelim ki ben birinci sınıflara ait olanını doğrudan buluyorum da öyle bulamıyorsunuz. Yani subject based zaten bu. Science Snacks demiş. Şöyle yaparsam mesela burada da sınıf bazında göremiyorum. İşte sorular falan da var. Dolayısıyla mesela burada bir sürü deney var. Bu, bu deneyler hep basit deneyler, basit malzemelerle yapılan deneyler. Dolayısıyla çocuğun kendi başına, yani bunun hikayesini de anlatayım isterseniz. Bu fizik, fizik Nobel'ini almış bir adamın başlattığı bir olay. O da nasıl düşünüyor? Bu yani eskilere gidiyor. Kaç? altmışlı yetmişli yıllara kadar gidiyor galiba. Nobel'i aldıktan sonra demiş ki çocukların ilgisi böyle teori lafı anlat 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 çocukların ilgisi olmuyor. Ama çocuklar kendileri bir şey yaparsa o zaman daha iyi kavramlara sahip oluyorlar diyor. Ee, onun için de e, bir tane işte bir yer ayarlıyor. Şimdi o yer tarihi bir yer halinde. Ve oraya o zamanlar tabii şey yok. Öyle internet internet bir şey yok. Öğrenciler orada gidip e, deney yapıyorlar. Okuldan gidiyor mesela. İlgilendiği konuya ilişkin deneyi orada yapıyor. Malzemeler de orada var. Dolayısıyla buradaki deneyler çok sayıda denenmiş de, e, deneyler. Ondan sonra işi büyütüyorlar. Diyorlar ki yani şimdi teknoloji gelişti. Bütün bunları e, öğrenci malzemeyi kendisi alsın. İstediği zaman e, istediği deneyi kendisi yapabilir e, diye e, ilerliyor iş. O ilerledikçe e, de güncelliğini devamlı e, yaşatıyorlar. Mesela Next Generation Science Standartlar iki bin onda ortaya çıkmış şeyler. Ama bunun hikayesi çok daha eski. Hemen Next Generation Science Standartlara da adapte ediyorlar. Dolayısıyla yani yaşayan, devamlı yaşayan bir e, site bu.
E, Amerika'nın Kaliforniya'sında yaşayanlar bu Exploratorium'a gidip orada da fiilen deney yapabiliyorlar. Bunun dışında başka faaliyetleri de var. Şimdi ben şimdi yalnızca deneyler kısmına odaklanarak bu açıklamayı yapıyorum. İşte mesela özel şeyler, bakın burada var mı? Special Collections diyor ya, mesela burada öyle bir şey var. Mesela Next Generation Science Planning Tools'lar da var. Buna da bir bakalım isterseniz. Engaging with Phenomena. Bakın bunlar sizin daha önce duyduğunuz terminolojiler. Creating Activity Sequences for N G C. Böyle de bir e, Next Generation Science standartlarıyla ilişkisini, e, kavramsal ilişkisini de kurmak mümkün. E, benim tanıtacağım kısmı bu kadar. Ama bunun dışında öğretmenlere hitap eden, mesela şunun altına bak, Professional Development programlar da var. Learning About Learning'ler var. Explorer'lar var mesela. Bu da burada da aktiviteler var. Explorer aktivitesi, yani oraya gidiyorsunuz, yaptığınız aktiviteler. İşte şeyler varmış, neydi, fuarları varmış. Application'ları var, blogları var, website'ları var. İlgili website'lara da gidebilirsiniz. Umarım bu siteden de yararlanma fırsatı bulursunuz.